Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inşallah nahiv ilmine bir giriş yapıyoruz. Okuyacağımız kitap muhtasar, kısa bir kitap ve ifadeleri, ibaresi kolay olan bir kitap. İnşallah hepimiz için faydalı olur diyelim, başlayalım. Mukaddimetun, bir mukaddime. Fi ilmin nahv, nahiv ilmi hakkında bir mukaddime. Ve beyani mebadiihi, ve nahiv ilminin ilkelerinin beyanı. İnne li kulli ilmin mebadi. Muhakkak her ilmin bazı ilkeleri vardır. Yecibu ala talibi en ya'rifeha. O ilmi öğrenen herkesin bilmesi gereken. Kable şuru'i fihi. O ilme başlamadan önce. O ilme başlamadan önce herkesin, o ilmi öğrenmek isteyen herkesin bilmesi gereken bazı ilkeler vardır. وَقَدْ جَمَعَ الصَّبَّانُ هَذِهِ الْمَبَادِئَ فِي أَبْيَاتٍ وَقَالَ. Sabban bu ilkeleri şu beyitlerde toplamıştır ve şöyle demiştir. İnne mebâdi kulli fennin aşara. Muhakkak ki her ilim dalının on ilkesi vardır. El-hattu vel mevdu'u thumme semera. Tanım, konu ve faydası, semeresi. El-hattu tanımı, vel mevdu'u konusu, thumme semera ve faydası. Ve nisbetun, o ilmin nispeti, ve fadluhu ve fazileti, vel vadi' ve o ilmin kurucusu. Vel ismu el istimdadu hukmuş şari. İsmi, o ilmin ismi, o ilmin dayandığı şeyler ve o ilmin şeriattaki hükmü. Mesailun vel ba'du bil ba'di iktefa ve men daral cemi'a hâze şerefe. Mesailun meseleleri, o ilmin meseleleri, vel ba'du bil ba'di iktefa, bazıları bir kısmıyla yetinir. Ve men daral cemi'a hâze şerefe, ancak her kim onların hepsine vakıf olursa büyük bir şerefe nail olur. Fentilâkan min hâzihil ebyâti nekûl. Bu beyitlerden yola çıkarak diyoruz ki ve billahi tevfîk, Allahu Teala'nın yardımıyla an mebadi'i ilmin nahvi, nahiv ilminin ilkeleri konusunda. El mebde'ul evvel, birinci ilkemiz nedir? Haddun nahv, nahiv ilminin tanımıdır. Yani bu ilme başlayan, nahiv ilmine başlayan kişinin öncelikle nahiv ilmi nedir? Nahiv ilminin tanımı nedir? Bunu güzel bir şekilde öğrenmesi gerekir. فَسَيَأْتِينَا بِإِذْنِ اللّٰهِ تَعَالَى حَدُّهُ لُغَةً وَاصْطِلَاحًا. İnşallah ileride nahiv ilminin tanımı hem lügat bakımından hem de ıslahi olarak gelecek. Neden burada zikretmiyor? Burada kısa bir giriş yaptığı için biraz daha uzun olan konuları sonra bırakıyor. El-mebde'us thani. İkinci ilke mevdu'uhu, nahiv ilminin konusudur. İlmun nahvi yebhasu fil kelimeti vel kelami i'raben ve bina'en. Nahiv ilmi kelamı ve kelimeyi irab ve bina bakımından inceleyen ilimdir. İrab nedir, bina nedir? Bunları da aynı zamanda aynı şekilde e, ileride işleyeceğiz. El-mebde'us salis. Üçüncü ilke semeratuhu. Ben bu ilmi öğreniyorum ancak bu ilmin semeresi nedir? Fehmul kelamil arabi, Arap kelamını anlamak ve siyanetul lisani anil hata, ve dili hata yapmaktan korumak eğer ki Arapça konuşuyorsak. El mebde'ur rabi' fadluhu. Bu ilmin üstünlüğü, fazileti nedir? Neden bu ilme başlamalı, öğrenmeliyiz? Bu ilmin önemi nedir? La yasilul mer'u ila rutbetil içtihad. Kişi içtihat rütbesine ulaşamaz. Min gayri dabtin tammin lihâzel ilm. Bu ilmi tam bir şekilde kavramadan kişi içtihat rütbesine ulaşamaz. Ve la yufhemu, anlaşılmaz. El kitabu ve sünne. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, hadisleri anlaşılmaz. Ala vecihihi illa bihi ve bi muraati kavaid. Kur'an ve sünnet ancak nahiv ilmi öğrenildiği ve kaideleri gözetildiği takdirde doğru bir şekilde anlaşılır. وَلِذَٰلِكَ işte bu sebeple tevâterat kelimâtul ulemâi fî medhihi ve tergîbi fîh. İşte bu sebepten dolayı alimler nahiv ilmini övme ve ona teşvik etme konusunda sözler sarf etmişlerdir ve bu sözler süre gelmiştir.
El mebde'ul hamis nisbetuhu. Nahiv ilminin nispeti nedir? Min ulumil lugatil arabiyye. Nahiv ilmi Arap dili ilimlerinden birisidir. El mebde'us sadis vadi'uhu. Nahiv ilminin kurucusu kimdir? Ebul Esved Du'eliyyu bi emri Ali ibn Ebi Talib. Nahiv ilminin kurucusu Ali radıyallahu anh'ın emriyle Ebu Esved et-Du'eli'dir. Ala evlel akval. Bu konudaki sözlerin en evlasına göre. Yani demek ki bu konuda başka görüşler de var, başka sözler de var. Ali radıyallahu anh kurmuştur diyenler var. Veya Ali radıyallahu anh'ın emriyle değil de işte e, halifenin veya işte valinin işte veya e, kızının hata yapması üzerine şeklinde farklı sözler de var. Ancak diyor ki ala evlel ekval, en evla olan görüşe göre Ali radıyallahu anh'ın emriyle Ebu Esved et-Dueli kurmuştur. El mebde'us sabi' yedinci ilke ismuhu. Bu ilmin ismi nedir? İlmun nahv, nahiv ilmidir. Ve nahvu masdaru naha yenhu nahvan. Nahiv ise naha yenhu'nun masdarıdır. Bu naha yenhu veya nahiv kelimesi lügatta ne manalara geliyor? E, ıslahta ne manalara geliyor? E, bir sonraki derste zaten bunlara değineceğiz inşallah. El mebde'us sâmin, sekizinci ilke, istimdaduhu. Bu ilim nerelere dayanıyor? Bu ilim nereden alınıyor? Bu ilmin kurallarını neye dayandırıyoruz? Mustemiddun minel kitabi ve sünne. Bu ilim Kur'an ve sünnete dayanmaktadır. Başka ve fasihi kelamil Arap. Şi'ran ve nesran. Arap kelamının işte ister şiir olsun ister e, nesir olsun fasih kelamına dayanıyor. Yani fasih Arapların kelamına e, dayanıyor. Bu ilmin kuralları, nahiv ilminin kuralları nereden alınıyor? Nasıl sabit oluyor? İşte Kur'an-ı Kerim'e bakılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine bakılıyor. Alimler Kur'an-ı Kerim'e baktılar, incelediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini incelediler. Cahiliye şiirlerini incelediler. Fasih Arapların kelamını incelediler ve bu ilmin kurallarını çıkardılar. Burada dersimiz tamam olsun inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Elhamdülillahi Rabbil alemin.